Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Kolay gelsin. İsim neydi abi?
İsmim Muzaffer.
Muzaffer abi nereden geliyorsun?
İstanbul'dan.
Bu kahvaltı menüsü mü oluyor?
Ha baba, bu kahvaltı baba, bu şoför kahvaltısı. Bu işe başladığımda yemek ya- ya- yapmayı bilmezdim. Acıktım. Ne buldumsa hepsini koydum. Adı da hepsi yemeği oldu. Öğrendik yavaş yavaş. Biz bu dolabı açtığımız zaman bu Avrupalılar bize gülüyordu. Ha, Türklere bak açlardı diye. Kendileri sosis patates yemekten ara hayatları kaymıştı. Sonradan anladı, şimdi onlar da yapmaya başladı. Ama aşçılıkları zayıf. Gelirler bize ya çorba ister ya çay ister. Yemek nasıl yapılıyor onu öğret bize der. Sosis kızartmaktan hayatları kaymış.
Muzaffer abi, hayatında böyle hiç çaresiz kaldığın zaman oldu mu?
Oldu da. Dağın başında lastiğim patladı. Yunan'da bijonu sökemedim. Bir tane bijon sökülmüyor. Oturdum böyle. Allah'ım dedim, ne olacaksa sen gönder dedim. Aga bu ne yapayım ben, yapacak şey. Allah'ım da birini gönderdi. Bir yaşlı dayı geldi. O da gitti köyünden adam getirdi.
Yunan.
Tabii. Ha, boru getirdi. Boruyla su söktük. Yani bir güne bir lastiği söktük.
Her şeyin bir adabı var. Ayakkabıları çıkartıyoruz tıra binerken.
Abi eve giriyorsun eve.
Burası senin evin mi Muzaffer?
Bura benim evim işte. Bunlar raflarım. Elbise raflarım.
Göster bakalım bir.
Ha.
Kıyafetlerin mi var?
Ha, elbiseler. Burada yatakhane abi.
Kaç tane yatak var?
İki tane abi.
Birisi burası.
Biri de misafirhane. Şimdi burayı ambar diye kullanıyoruz.
Peki geceleri yatarken hiç korkuyor musunuz?
Ya korkma değil de gelir gece. O, o bölgeye bağlı. Hırsızı da gelir, iblesi de gelir, her şeyi gelir aga. He?
Dorsaya falan giren oluyor mu?
Tabii hırsızlar yüklüyse keserler çadırı, alırlar. Eğer uyanamazsan mal gitti.
Eyvah.
Abi.
O zaman sorumluluk sizde oluyor değil mi?
Abi sorumluluk bize, hemen ineceksin aşağı, buradan levyeyi kapacaksın. <laughs> Aynen yürüyeceksin.
Ne yapıyorsun leyleği kapınca?
Levyeye tik bir tane kafadan yıkıldı, öldü öldü, kaldı kaldı. E yoksa o bana vuracak. Ben niye vurmayayım ona?
Hiç başına geldi mi?
Geldi İngiltere'de.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapamadık. Araplar, zenciler. Adam iki metre. On kişi. Yat lan dedi, yattık aşağı bize. Kalktık, arabanın yarısı yok. Yükü boşalttı gittiler.
Ee,
Sigortadan bana ne ya? E ineceğim onca on kişiyle ne yapayım ben on kişiyle? Ben neyim ki ya? Alıyorlar tıkır tıkır arabaya taşıdılar.
Muzaffer abi bugün yorduk. Muzaffer abi son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi ne söyleyeyim, herkese hayırlı bayramlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah herkesin işini rast getsin kardeşim.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi eyvallah baba.